Arkadaşlar merhaba. Ee, kaldırma kuvveti ile alakalı soruların çözümlerini yapacağız. İlk testimizden başlıyorum. Ee, şimdi burada cisim sıvı, cisimlerin sıvı içerisindeki denge durumları diye bir durumdan bahsetmiş. İlk sorumuzda e, bunlarla alakalı. Mesela diyor ki üç tane cismimiz var. X, Y, Z cisimleri vermiş. İşte X cismi yüzüyor, Y cismi askıda, Z cismi batmış mesela şu anda görüyoruz. Öz kütleleriyle alakalı durum soruyor. Şimdi bir cisim normalde yüzüyorsa yüzmesinin sebebi nedir normalde? Öz kütlesinin sıvıdan küçük olmasıdır. O yüzden X cismi için böyle bir durum var dedim. Yani öz kütlesi sıvıdan küçük. Y cismi askıdadır. Askıda olduğu için öz kütlesi sıvıya eşit olması lazımdır. Z cismi de aynı mantıkla battığı için öz kütlesi sıvıdan kesinlikle büyük olması lazımdır derim. Ve bu durumda bana öz kütlelerini sırala derse derim ki battığına göre aynı şekilde Z en büyük. Y cismi askıda kaldığına göre sonra gelmeli. En küçük de X cismidir deyip sıralarım. Yani Z, Y, X şeklinde sıralamış olurum. Cevabım o zaman A seçeneği olur. İyi ki böyle bir şey. İkinciye geldim. Diyor ki X, Y cisimlerin sıvı içindeki denge durumu şekildeki gibidir. Buna göre cisimlere uygulanan kaldırma kuvvetleri nedir diye soruyor. Şimdi kaldırma kuvvetini normalde şöyle hesaplardık. V batan, D sıvı, G. Eğer bana direkt bu şekilde yine kaldırma kuvvetlerini sırala derse ben de direkt şu şekilde yazabilirim mesela. İşte X'in kaldırma kuvveti, Y'nin kaldırma kuvveti demiş mesela bana. Ben de direkt yazıyorum. Diyorum ki X'in kaldırma kuvveti V batan iki V diye yazdım. D sıvı, D sıvı diye yazdım onu. Çarpı G dedim. Bu X'in X'e ait kaldırma kuvveti oldu. Geçtim diğer tarafa. Y için yapıyorum. V batana V diye yazıyorum. V hacmi olduğu için. D sıvı yine aynı şekilde D S diye yazdım. Çarpı G dedim. Bu da onun kaldırma kuvveti oldu. Oranlarını istemiş. Ben de oranlıyorum. V'ler gitsin dedim karşılıklı. D sıvılar da aynı şekilde gider dedim. G'leri de götürdüm şöyle. O zaman ben oranını arkadaşlar iki olarak bulmuş oldum. Cevabım B seçeneği olur. Onun dışında geldim diğer soruya. Burada da diyor ki D bir, D iki, D üç öz kütleli e, sıvıların içerisindeki sıvıların öz kütlelerini aşağıda vermiş arkadaşlar. Birisi öz kütlesi ikiymiş, diğer iki D'ymiş, ötekisi üç D'ymiş, diğeri de dört D'ymiş. Buna göre diyor ki kaldırma kuvvetleri. Yine az önce yaptığım gibi yapacağım. Yani şöyle kaldırma kuvvetlerini direkt V, batan, D sıvı, G şeklinde hepsini hesaplayacağım ve ondan sonra sıralamalarını yapacağım sadece. Ee, birinci kaptan başlıyorum. Birinci kap için yazarsam V batanı üç V, D sıvı iki D burada çarpı G diye yazdım. Yani ben birinci kaptaki o F, K, X diye bahsettiği kaldırma kuvvetini arkadaşlar altı V D G gibi bir şey bulmuş oluyorum.
İkinci kaba geldim. İkinci kap için aynı şekilde hesabımı yapıyorum. Bu sefer V batan iki diyorum. Sıvının içerisindeki kısım sadece. V batana iki V dedim. D sıvıya bu sefer üç D dedim. Çarpı G diye yazdım yine. O zaman Y'ninkini aynı şekilde hesaplarsam bu sefer kaldırma kuvveti yine altı V D G şeklinde gelmiş oluyor. Bunu da hallettik. Geldim üç numaraya. üç numara için hesaplarsam V batan V hacminde olduğuna göre cisim V diye yazdım. D sıvıyı dört D diye yazdım. Çarpı G dedim. Z'deki kaldırma kuvveti de arkadaşlar o zaman dört V D G gibi bir şey yapmış oluyor. O zaman bu mantıkla bana sırala derse ben de hemen şöyle yazarım. X'i de Y'yi de ben altı V D G buldum. Z'yi dört V D G buldum. O zaman bu mantıkla X ile Y'nin kaldırma kuvvetleri eşit olacak. Z'ye ait olan kaldırma kuvveti de bunlardan daha küçük olacak derim, sıralarım. Yani X ile Y eşittir, Z onlardan küçüktür. Cevabım o zaman buraya göre eşit gelir. Diğer sorum. Burada da yine cisimleri vermiş, hacimlerini falan da göstermiş. Batan hacimlerini de göstermiş mesela. Diyor ki uygulanan kaldırma kuvvetleri eşit. Ben de direkt bir şekilde yazıyorum. Direkt böyle yazıyorum. Diyorum ki birincideki kaldırma kuvveti madem ikincidekine eşitse. Şimdi nasıl yazıyordum? V batan D sıvı G. Şimdi buraya geldim. V batanı burada iki V yazdım. D sıvı D bir birinci kaptaki yazdım. Çarpı G dedim. Bu onun kaldırma kuvveti oldu. iki numaralı kaba geliyorum. V batan bu sefer üç V dedim. D sıvıya D iki dedim bilmiyorum. Çarpı G dedim. Bana sıvıların öz kütleleri oranı sormuş. Ben de o zaman şöyle hesap yapıyorum. Şöyle V'leri götürdüm iki taraftan. G'leri de götürdüm. Eşitliğimde şöyle bir şey kaldı. iki D bir eşittir üç D iki gibi bir şey kaldı. Buna göre de şöyle bir şey derdim. D bire ben mesela üç desem öz kütlesine, D ikiye de ikilerin bu eşitliği sağlaması için oranları da o zaman üç bölü iki yapar. Yani cevabım da D şıkkı olur. Geldim diğer soruya. Ağırlıkları eşit ki benzer bir soruyu normalde derste çözmüştük. Ağırlıkları eşit A B C sıvılarını vermiş. Kaldırma kuvvetlerini soruyor. Nasıl yapmıştık yine hatırlatıyorum. A için konuşursam A yüzen bir cisim. Yani kaldırma kuvveti ağırlığına eşit olmak zorunda. B askıda kalmış bir cisim. Askıda kalan cisimlerin de yine kaldırma kuvveti ağırlıklarına eşit olmak zorunda. Ağırlıkları eşit olduğuna göre ben bunların ağırlıklarının hepsini G demiş oluyorum. C'ye geldim. C batmış bir cisim. Şimdi batan cisimlerde normalde ne olurdu? Ağırlık kaldırma kuvvetinden büyük olurdu. O zaman buradaki durumda da şöyle bir şey var. A'ya ait kaldırma kuvveti kendi ağırlığına yani G'ye eşit. B'ye ait kaldırma kuvveti yine kendi ağırlığına yani G'ye eşit. Ama C'ye ait kaldırma kuvveti kendisinden yani G ağırlığından küçük. O yüzden ben bunları sıralarsam derim ki A ve B'nin kaldırma kuvvetleri eşittir. İkisi de G kadardır. Ama C'nin kaldırma kuvveti ağırlığından küçüktür. Yani G'den küçüktür deyip sıralarım. Buna göre de A seçeneği olur doğru cevabı.
Diğer soruya geldim. Bana ne demiş burada? üç tane sistem vermiş. D bir, D iki, D üç, öz kütleli sıvılarda X cismini atmışlar arkadaşlar. Dikkat ederseniz diyor ki kaldırma kuvvetlerini sırala. Şimdi ben burada kaldırma kuvvetinin hesabını yaparken işte gidip V batan, D sıvı, G falan yapamam. Çünkü D'leri bilmiyorum. Bu yorumu yapıyorum ki yapmam da gerekmiyor arkadaşlar. Şunu yapmam yeterli. Mesela birinci kapta arkadaşlar bu cisim yüzüyor. Yani birinci kapta bu cisme uygulanan kuvvet X'in ağırlığı kadar. İkinci kapta da bu cisim yüzüyor. Yani ikinci kapta bu cisme uygulanan kuvvet yine X'in ağırlığı kadar. Üçüncü kapta bu cisim askıda kalmış ki askıda kaldıysa da yine bu kaptaki kaldırma, yani bu sıvının kaldırma kuvveti yine X'in ağırlığı kadar olması lazımdır. Yani üçünde de demek ki X'in ağırlığı kadar kaldırma kuvveti var. O zaman üçünde de kaldırma kuvveti arkadaşlar birbirlerine eşit. O yüzden cevabım C seçeneğidir derim. Diğer soruya geldim. Yine yüzen cisimler var iki tarafta da. Buna diyor ki D birin öz kütlesini dört olarak verdim. D ikinin öz kütlesi kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar iki tarafta da cisim madem yüzüyorsa iki tarafta da ee, kaldırma kuvveti ağırlığı kadar olması lazım cismin. Derste yaptığım haliyle söylüyorum. O zaman birinci kapta cisim yüzdüğüne göre kaldırma kuvveti ağırlığı kadarsa ikinci kapta da kaldırma kuvveti ağırlığı kadar. Yani demek ki birinci kapta uygulanan kaldırma kuvveti ikinci kaptaki uygulanan kaldırma kuvvetine eşit. Bu mantıkla direkt yazıyorum ben bunları. Nasıl yazıyorum kaldırma kuvvetlerini? Tekrardan yazayım. V batan, D sıvı, G'ler şeklinde iki taraftan yazacağım. Hesaplarımı yapacağım. Bir numaradan başladım mesela. V batan arkadaşlar üç aldım. D sıvıyı dört olarak biliyorum. Çarpı G diye yazdım. Birinciyi. Yani şöyle F bir eşittir F iki şeklinde yazıyorum arkadaşlar. Burayı F biri yazdım bir taraftan. F ikiye geliyorum şimdi. V batanı bu sefer iki aldım. D sıvı D iki demiş, bilmiyorum, bulacağım. Çarpı G diye yazdım arkadaşlar. Hesaplıyorum. Şöyle yaptım. G'ler gitsin. Şuradan bir tane iki ile şuradan dördü sadeleştirdim. Bir iki kaldı. O zaman D ikiyi buradan ben arkadaşlar iki çarpı üçten altı olarak buldum. Yani cevabım B seçeneği olur. Geldim diğer soruya. Yine benzer bir şey var. İki tane cisim vermiş. Birisi X, Y, birisi X, birisi Y. Z sıvısının içerisinde demiş. X'in öz kütlesini iki olarak verdim diyor. Buna göre Y'nin öz kütlesi kaçtır diye sormuş mesela burada. Ee, şimdi buradaki soru için yine Z sıvısı var iki tarafta da, yani iki tarafta da arkadaşlar e, sıvının öz kütlesi aynı. Yani ben buraya D yazarsam buraya da D yazabilirim diyerek başlayacağım. E, şimdi bu, bu sisteme göre e, X için yazarsam kaldırma kuvveti kendi ağırlığına eşit olması lazım. Çünkü yüzen bir cisim. E, X'in de öz kütlesinin iki olduğunu biliyorum. İki tarafta ben bunları yazıyorum arkadaşlar. Şimdi Birinciden başlıyorum. X için yazarsam diyeceğim ki kaldırma kuvveti kendi ağırlığına eşit. Yazdım. V batan iki. D sıvıyı D diye yazdım. Çarpı G dedim. Eşittir. Bu arkadaşlar ne olacak? X'in ağırlığına eşit olacak. Şimdi kaldırma kuvvetini yazarken ben şöyle az önce yazdım bunu da V batan D sıvı G şeklinde mesela yazabiliyorum. Ağırlığı yazarken de hatırlarsanız hep şöyle yazalım demiştim. V cisim, D cisim, G diye yazarsak o zaman da buluruz. Bunu da şimdi X için öyle yazıyorum. V cisim derken kaç alacağım mesela bunun hacmini? beş alacağım. D cisim biliyorum öz kütlesi ikiymiş. Çarpı G diye yazdım mesela. Bu şu anda X'in durumu arkadaşlar. V cisim, D cisim, G. Y için aynı durumu yazacağım şimdi. Y'deki kaldırma kuvveti ne kadar derse kaç batmış diyeceğim? üç batmış. V batan üç. Sıvı yine aynı sıvı öz kütlesine D demiştim. Yine D diye yazdım. Çarpı G diye yazdım. Geldim yan tarafa. Şimdi Y'nin ağırlığını yazmak istiyorum. V cisim dört. Çünkü toplamda Y cismi dört bölme. D cisim bilmiyorum. Onu şöyle D'ye yazıyorum arkadaşlar. Şimdi çarpı G dedim. Burayı yazdım. Buldum. Şimdi sadece yapacağım işlem şu. İki tarafı da şöyle arkadaşlar oranlayacağım ben. Direkt buradan D Y'yi bulacağım. Şimdi D G'ler karşılıklı gitsin. Buradan da gitsinler G'ler. Şimdi bu tarafta şöyle çapraz çarpayım. Şöyle göstereyim. Şuradan çapraz çarpıyorum arkadaşlar sizin için. iki çarpı dört D Y yani burası sekiz D Y yaptı. Burası da arkadaşlar üç çarpı beş çarpı iki yani otuz yaptı. O zaman D Y'yi bulmak istiyorsam iki tarafı da şöyle seksen bölerim. D Y buradan demek ki otuz bölü sekiz gelir. Onu da bir de sadeleştirsem iki ile on beş bölü dört bulmuş olurum. Yani cevabım B seçeneği olur. Diğer sorum birbirine karışmayan D bir D iki öz kütleli sıvılar vesaire diye vermiş. X'in öz kütlesi kaçtır diye soruyor. Şimdi biz bu cisimlerde ne yapıyorduk? İlk önce onu hatırlatayım. Bunu da yapalım. Şimdi birinciden başlıyorum. Bir yukarıdaki sıvının bir kaldırma kuvveti vardır. F bir'dir diye yazdım. Bir de aşağıdaki sıvının kaldırma kuvveti vardır. F iki'dir diye yazdım ona. Bir de bu cismin aşağı doğru ağırlığı var diyeceğim. Ve yine ben hesabımı yaparken şöyle bir hesap yapmam gerekecek. Yukarı doğru olan bu kaldırma kuvvetleri toplamı aşağı doğru bu cismin ağırlığına yani G'ye eşit olmalı. Yine kaldırma kuvvetlerini yazarken V batan D sıvı G'ler şeklinde yazacağım. E, cismin ağırlığını yazarken de V cisim D cisim G şeklinde yazacağım. Mesela birinci sıvının kaldırma kuvvetini konuşurken V batan bir yazdım. D sıvıyı D bir zaten vermiş, üç olarak vermiş yazdım. Çarpı G dedim. Artı dedim, geldim şimdi F ikiye. F ikide de V batan bu sefer iki diyorum. D sıvı altı verilmiş, altı diye yazdım. Çarpı G dedim. Eşittir dedim. G'ye geldim şimdi ağırlığa geldim. Ağırlığı yazarken V cisim yazıyorum. Yani tamamını yazıyorum. O zaman V cisim üç. D cisim bilmiyorum. D X diye yazdım. Çarpı G diye yazdım. Artık hesabımı yapabilirim şimdi. Ee, her tarafta G'ler var. G'leri götürdüm şöyle arkadaşlar. Kalanları hesaplıyorum sadece. Bu tarafta üç D X kaldı.
Şimdi diğer taraftan şurası üç, burası iki çarpı altıdan on iki, toplam kaç yaptı? on beş yaptı. O zaman üç D x on beş ise iki tarafı da üçe böldüm dersem D X arkadaşlar ben buradan beş bulurmuşum. Yani cevabım D seçeneği olurmuş. Diğer soru benzer mantıkta bir tane soru vermiş yine bize. Yine birbirine karışmayan sıvılar vermiş. Yukarıdaki sıvının e, öz kütlesini vermiş. X'in de öz kütlesini vermiş bu sefer arkadaşlar. Ona da dört demiş. Alttaki sıvıyı soruyor. Benzer bir şey yapmıştı biz de yine. Az önceki gibi yapıyorum yine. Yukarıda yine bir kaldırma kuvveti var diyorum. F bir. Yine aşağıdaki sıvıdan bir tane kaldırma kuvveti var diyorum. F iki. Bir de aşağı doğru bu cismin ağırlığı var diyorum. G diye. Yine aynı şey geçerli. Yani yukarı çeken kuvvetler aşağı çeken kuvvetlere eşit olmak zorunda. Cisim madem dengedeyse. O yüzden o şekilde yazdım. Şimdi kaldırma kuvvetlerini yazıyorum. Yukarıdan başladım. V batan arkadaşlar üç bölme batmış. V batanı üç yazdım. Yukarıdaki sıvının öz kütlesi iki. iki olarak yazdım. Çarpı G yazdım. Artı dedim. Geçtim alt tarafa. Şimdi alt taraftaki sıvı için yazıyorum. Orada batan hacim arkadaşlar iki. Yazdım. D sıvı bilmiyorum. D iki demiş. Ben de D iki diye yazdım. Çarpı G dedim. Geçtim diğer tarafa. Ağırlığı yazıyorum. Ağırlığı yazarken V cisim yani tamamı. Tamamı beş. D cisim biliyorum. dörtmüş. Yazdım. Çarpı G dedim. Hesabımı buradan yapacağım şimdi aynı şekilde. Sadeleşenleri sadeleştiriyorum. Mesela G'ler her yerden gider. Onları hesaplıyorum. Şimdi şurada iki D iki kaldı. Yazdım. Bir de eşittir. Şimdi ne kaldı? Şu taraf yirmi yapıyor arkadaşlar. Şu tarafta kaç yapıyor? altı. E bunu buradan karşı tarafa atarsam yirmi eksi altıdan burası kaç geldi? on dört. O zaman iki D on dört ise D de o zaman yani D iki de buradan o zaman yedi gelir diyorum. Cevabım da E seçeneği olur diyorum. Şimdi buradaki soruda diyor ki X ismi iki D öz kütleli sıvıda şekildeki gibi dengedeyken kabı üç D öz kütleli kapta sıvı ile karışabilen sıvı ekleniyor demiş. Şimdi onu hemen bir göstereyim. Ben burayı üç D öz kütleli bir sıvı ekliyorum. Şimdi böyle bir durumda ne yaparız? Onu ilk önce bir söyleyeyim arkadaşlar. Mantığı hemen şöyle. Şimdi karışabilen dediğine göre ben şuna bakarım. Ben buradaki kaptaki öz kütleyi yani bu karışımın öz kütlesini ne yaptım? Arttırdım mı azalttım mı? Eğer iki D öz kütleli bir sıvının içerisinde daha yoğun bir sıvı koyarsak, yani üç D öz kütleli bir sıvı koyarsak ben bu kaptaki sıvının öz kütlesini arttırmış olurum. Şimdi ben sıvının öz kütlesini arttırdıysam ne olur? Baştan kaldırma kuvvetinden başlıyorum arkadaşlar. Bu cisim yüzüyordu. Yani yüzdüğüne göre kaldırma kuvveti şimdi ağırlığına eşitti. E, iki D öz kütleli bir sıvıda e, bu cisim batmadıysa, yani yüzüyorsa bir sonrakinde de karışımın öz kütlesi iki D'den büyük olacak dedik madem. E, bu durumda o zaman hala benim elimdeki cisim batmaz, yani yüzmeye devam eder. E, yüzmeye devam ettiği için hala aynı şekilde kaldırma kuvveti ağırlığına eşit olmak zorundadır. O yüzden kaldırma kuvveti değişmez.
Batan hacme geliyorum ama şimdi. Batan hacimde de basit mantıkla şunu söyleyebilirim. Normalde bizim elimizdeki cismin sıvıya batması için yani ee, az yoğun olan sıvıya daha fazla batmaya çalışır. Şimdi iki D öz kütleli sıvıda mesela bu kadar battıysak daha yoğun bir sıvıda bu kadar batamayacağız. Yani bu ne demektir? Bizim elimizdeki cisim bir miktar yukarı çıkacak. Yukarı çıktığı için de hatta şöyle söyleyeyim. Kaldırma kuvvetini düşünürseniz arkadaşlar V batan, D sıvı, G şeklinde de yorumlayabilirsiniz ki o yorumla da göstereyim mesela. Dersiniz ki G zaten sabit, onu geçtim. Şimdi kaldırma kuvveti dedik ki değişmeyecek. Çünkü yüzüyordu, hala yüzmeye değiş, de, devam edecek. Ağırlığı kadar kaldırma kuvveti var. O hala aynı. E şimdi eğer bunlar birbirlerine eşitse o zaman biz sıvının öz kütlesini arttırdıysak o zaman batan hacim azalmalı. Çünkü bu sistem dengede kalacaksa böyle dengede kalır. O yüzden V batan azalmak zorunda. Yani V batan azalır ama kaldırma kuvveti değişmez. Daha az batar sıvının içerisine ama hala kendi ağırlığı kadar kaldırma kuvveti vardır derim arkadaşlar. Diğer soru iple bağlı sorulardan özellikle konuşmuştum. Bunu çok yaparız demiştim. Neler olur mesela demiştim. Eğer iplerdeki gerilme kuvveti varsa der. Şimdi ben basitçe şöyle söyledim. Dedim ki bu cismi yukarıdan bağlamışız. Bu cismi de tam tersi mesela aşağıdan bağlamışız. Şimdi bunları mesela düşündüğümde hemen şöyle söylerim. Derim ki buradaki cismi X cismi için konuşursam yukarı doğru iple tutuyoruz. Demek ki biz bunu iple tutmasak ne derdim ben? Aşağı doğru batar bu cisim derdim. Battığına göre de dersiniz ki demek ki bu cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden, pardon yanlış yazdım, büyüktür. Yukarıdan bağlanmış, demek ki bağlanmasaydı aşağı gidecekti. Gittiğine göre nasıl bir cisim olurdu? Batan bir cisim olurdu. Aynı şey diğeri için konuşuyorum. Bu cismi alttan şu anda zorla bağlamışız, böyle tutuyoruz. Demek ki bıraksak ne yapacak? Yukarı gidecek. Yukarı gideceğine göre demek ki bu yüzen bir cisim. Yüzen bir cisimse o zaman derim ki demek ki Y'nin öz kütlesi de sıvıdan küçük. O zaman sıralarsam derim ki X batan bir cisim, yani öz kütlesi en büyük o. Y yüzen bir cisim, yani öz kütlesi en küçük o. Sıvı da o zaman arada derim. Sıralamayı bu şekilde yaparım. Yani en büyük X'tir, en küçük Y'dir. Cevabım da A seçeneği olur. Diğer soru X cismi Y sıvısına şekil birdeki gibi dengedeyken Y sıvısına Z sıvısı eklendi. Şekil, bir, şekil ikideki gibi dengede kalıyor demiş. Benzer bir mantıkla. Şimdi az önce karışımla alakalı ne yaptığımı söylemiştim. Benzer bir soru. Şu anda bir kere şunu söylüyorum arkadaşlar. İlk önce kaldırma kuvvetiyle alakalı konuşuyorum. Bu cisim ilk sistemde yüzüyor. Yani kaldırma kuvveti ağırlığına eşit. İkinci sistemde arkadaşlar askıda kalmış. Yani hala kaldırma kuvveti ağırlığına eşit. O yüzden ben bunlara bakarsam derim ki demek ki bunun kaldırma kuvveti değişmedi. Kaldırma kuvveti hala aynı. Çünkü askıdaydı.
Pardon, yüzüyordu. Şu anda askıda. O yüzden kaldırma kuvveti değişmemiştir. Mesela cisme uygulanan kaldırma kuvveti azalmıştır. Kesin yanlış. Artmıştır da aynı şekilde. Kesin yanlış. Ha ne olmuş mesela burada? Y ile Z'yi konuşursak mesela ki zaten onunla alakalı bir şey sormuş. Şimdi benim elimdeki bu cisim normalde burada batmıyordu. Yani sıvının öz kütlesi benim elimdeki cismin öz kütlesine göre, yani X'in öz kütlesi arkadaşlar Y'nin öz kütlesine göre küçüktü. Ama Y'nin içerisine Z'yi karıştırdığımda buradaki X'in öz kütlesi artık buradaki karışımın öz kütlesine eşit oldu. Askıda kalabildiğine göre. O zaman ben şunu derim. E, önceden biz burada yüzüyorduk ama şu anda askıda kaldıysak demek ki bu karışımın e, durumu önceki öz kütleye göre azalmış. E, nasıl azalmış olabilir? O zaman şöyle derim. Demek ki ben bu Y sıvısının içerisine daha az yoğun bir sıvı karıştırmışım. Bu ne demek? Demek ki Z'nin öz kütlesi Y'nin öz kütlesinden küçüktü. Bundan dolayı da karıştırdığımızda öz kütle azaldı. Bu cisim de daha iyi bir şekilde battı. Yani daha aşağı doğru geldi. O yüzden Z'nin öz kütlesi Y'den küçüktür. Kesin doğru. O yüzden cevabım C seçeneği olur derim. Ee, buna benzer mantıklı sorular yapmıştık. Ki hatta çıkmış soru vardı arkadaşlar, hatırlarsınız. Şimdi oradan geliyorum mesela. Orada da hatta bir hata yapılıyordu genelde. Onu da söylemiştim. Şimdi sırayla gidiyorum. Dedim ki cisimler aynı böyle yüzen cisimlerden falan bahsediyorsanız arkadaşlar, yüzen cisimlerde basit bir mantık vardır. Hepsi yüzüyordur. Yüzdüğüne göre kaldırma kuvveti ağırlığına eşittir. Mesela bir cismin kaldırma kuvvetini ne belirler? Batan hacmi. Bu mantıkla da o zaman söylerim. Batan hacmi ne kadar büyükse kaldırma kuvveti o kadardır. Bu mantıkla da aynı şekilde eğer bir cisim yüzüyorsa kaldırma kuvveti kadar ağırlığı olacaksa ben de basitten dedim ki bir cisim ne kadar batarsa o kadar ağırdır. Düz mantık. Mesela burası için şöyle söylüyorum ben de. K cismi kaç bölme batmış? iki bölme batmış. Dedim ki ağırlığına iki diyeyim mesela. K'nın ağırlığını arkadaşlar iki yazıyorum bu mantıkla. Şimdi K ve L var üst üste. Şimdi bizim az önce bildiğimize göre K tek başına zaten iki bölme batıyordu. E üzerine L koyduğumuzda bir bölme daha battığına göre demek ki diyorum ki L de bir batırmış. O zaman L'nin ağırlığına da bir diyelim dedim. Şimdi aynı mantıkla devam ediyorum. K zaten iki batıyordu. L de bir batırmıştı. E o zaman şu anda K, L, M birlikte eğer bu kadar battıysa demek ki burada kalan kısmı bunları da M batırdı. Yani ne kadar batırdı M'de o zaman? iki bölmede M batırdı. Buradan direkt ağırlıklarını sıralayabilirim. K iki batırıyor, M iki batırıyor, L bir batırıyor. Yani bu mantıkla o zaman K ile M'nin ağırlıkları, kütleleri eşit, L'ninki onlardan küçük. Cevabım da D seçeneği olur. Benzer bir şey. Burada da kütleler oranı. Direkt hiç uzatmadan aynı şekilde az önceki gibi yapıyorum. X üç batmış, üç dedim. Çünkü yüzüyor. İki tarafı da yüzüyor arkadaşlar. Uzatmadan, kestirmeden yapabiliriz. Zaten batsaydı size böyle bir durum veremezdi. Hani askıda kalmış ya da yüzmüş, sıkıntı yok. Çünkü kaldırma kuvveti ağırlığına eşittir. Sizde hemen batan kadar zaten ağırlığı vardır diyebiliyorsunuz. Zaten batsaydı dipten tepki kuvveti gelirdi. Bu sefer de olur mu zaten konuşamazdık.
Buraya geliyorum yine. X üç batmıştı. E, X üç batıyorsa mesela ilk durumda o zaman Y kaç batmıştır? iki batırmıştır. iki batırdığına göre de ağırlığına iki diyorum. O yüzden oranladım. X'e üç demiştim. Y'ye de iki demiştim. Oranları da üç bölü iki yapar diyorum. Burada da benzer bir mantık düşüneceğiz ama burada arkadaşlar buna benzer sorular da şöyle işte mesela kesitleri böyle farklı mesela yamuk şeklinde bir tane cisim vermiş mesela. Yükseklikleri eşit veriyor ama biz hacimlere bakıyoruz arkadaşlar batan kısımlarda. Bu yüzden nelere dikkat edeceğiz? Şimdi mesela X ile Y'den başlıyorum arkadaşlar. X şu kadar batmış. Bu hacim batmış bakın. Yükseklik demeyin, hacmine bakın. Mesela X bu yükseklikte, Y bu yükseklikte batmış. Şimdi bu sisteme bakarsak arkadaşlar bu cismin üst tarafı küçük, alt tarafı daha geniş. Y'de de tam tersi. Alt tarafı küçük, üst tarafı daha geniş. Yani mesela bu ikisinden kim fazla battı dersem X fazla battı derim. Yani X fazla battığına göre de aynı şekilde X daha ağır derim ya da kütlesi fazla derim. Bir numara bu. Şimdi K ve L'yi üstüne koyduğumuzda yine onlar da kendi ağırlıkları kadar batırıyorlar ya. Çünkü hala yüzen durumda cisimlerimiz var mesela burada. Bu mantıkta da o zaman şunu düşünürsünüz arkadaşlar. K mesela neyi batırdı? Gösteriyorum bakın K hani yarı yükseklikten sonra şu kısmı batırdı. Zaten burası batmıştı normalde. Yani şu kısmı batmıştı. K burayı batırdı demek. L'ye bakarsam L'de arkadaşlar şu kısmı batırdı. Yani şurayı batırdı. Aynı mantıkla bu, bu kısmı alttaki kısmı zaten batmıştı. Yine bu mantıkla da derim ki L demek ki fazla batırıyor. Yani L'nin o zaman kütlesi K'dan büyük. Bu da iki. Ee, şimdi boyutları eşit X, Y cisimleri vesaire falan diyorsa, yani içinde boşluk var mı yok falan filan dememiş ama demese de herhalde aynı yorumu yaparız. Bu sıkıntı olmaz olmaz. O yüzden şöyle söylüyorum. Bu durumlara bakarsanız zaten şöyle bir şey var. Ee, X'in şu kadar battığını söylemiştim ve Y'nin de tersten eğer boyutları aynıysa o zaman e, L de şu kısmı batırdığı için o zaman X ile L için de benzer bir şey var. Yani eşitler. Yani aynı mantıkla tam tersinden başka bir renkle göstereyim. Aynı mantıkla tam tersinden mesela e, Y ve K'yı düşünün arkadaşlar. Bakın Y şurayı batırmıştı. K da şu kısmı batırdı. O zaman aynı miktarda batırıyorlar. Yani o zaman Y ve K için de e, eşit diyebilirim. Şimdi bu sırayla gidiyorum. X'in kütlesi Y'den büyüktür. Doğru. L'nin kütlesi K'dan büyüktür demiş. Yine burada yazdığım gibi aynı şekilde arkadaşlar. Doğru. X'in kütlesi L'ye eşittir demiş arkadaşlar. X şunu batırdı demiştik dikkat ederseniz. L de bu tarafı batırdı. Aynı miktarda batırdılar. O zaman kütleleri aynı olması lazımdır derim. Cevabım da o yüzden E seçeneği olur.
Bunda da benzer bir mantık var. Sadece iple bağlanmış, alttan bağlanmış bir cismimiz var. Diyor ki hacmi beş V olan X e, cismi iki farklı şekilde dengede. X'in kütlesi M, Y'nin kütlesi iki M demiş arkadaşlar. Şimdi mesela burada M kütleli bir tane X'imiz var. Hatta kaç bölme batıyor şu anda? üç bölme batıyor. Yani M kütlesi arkadaşlar üç bölme batıyormuş. Tamam mı? Ben böyle yazacağım. Yani ya da üç V diyelim. üç V batıyor. Şimdi diğer tarafa geliyorum arkadaşlar. Mesela bu tarafa bakıyorum. Ee, şimdi bu sefer şöyle bir şey var. Aşağı doğru bir X'in ağırlığı var. Yani M var. M diye yazacağım, M G yazacağım, ağırlık olarak yazacağım. Bir de Y'nin ağırlığı var arkadaşlar. Yani iki M daha var. Şimdi toplamda o zaman şu anda aşağı doğru üç M var. Şimdi aşağı doğru üç M olması için o zaman bizim dengede kalmamız için de yine e, yukarı doğru da yine üç M ağırlığın büyüklüğünde bir kaldırma kuvveti olması lazım. Şimdi bizim zaten X'imiz e, şu anda mesela bizim elimizdeki cisim ne kadar battı? bir, iki, üç, dört bölme battı. Artı bir de Y battı. Yani bizim batan, bizim elimizdeki batan kısım dört V artı Y'nin hacmi. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama şu kesin olmalı. Mesela M kütleli cisim toplamda üç bölme batırıyorsa bizde toplamda ne kadar kütle var şu anda? üç M kütle var. O zaman üç M kütle arkadaşlar e bunun üç katı batırmalı. Yani dokuz bölme. Yani dokuz V batırmalı derim. O zaman bu mantıkla derim ki madem dört V artı Y kadar battıysak ve bu da o zaman dokuz V gibi bir şey olacaksa o zaman Y'nin hacmi ne kadardır derse ben ona beş V derim. Cevabım da C seçeneği olur. Yani mantığım şu arkadaşlar. M kütleli cisim zaten üç batıyordu. E, toplamda burada üç M kütle var ki ipi hiç karıştırmayın arkadaşlar. Çünkü iple alakalı şöyle durum var. X'i aşağı çekiyorsa Y'yi yukarı çekiyor. İpin durumunu hesaplamak durumunda falan değilim. O tarafa hiç girmeyelim. M kütlesi aşağı doğru, burada iki M kütlesi aşağı doğru. Toplamda üç M kütle var aşağı doğru. Eğer aşağı doğru üç M kütle varsa o zaman üç M'lik bir kaldırma kuvveti var ve bu sistem şu anda yüzüyor derse M kütlede üç V batırdıysa üç M kütlede dokuz V batırmalı diyorum. E dokuz V'yi nereden bulacağım? E dördünün zaten X'ten olduğunu biliyorum. O zaman burada beş V hacim olması lazım ki toplam dokuz batırmış olalım. Buradaki son sorumuz da bu arkadaşlar.